Herkese merhaba, Enfes Mutfak'a hoş geldiniz. Bugün sahur için hem sağlıklı hem de tok tutan harika bir menü hazırlıyoruz. Tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. İlk olarak derin bir kaba 2 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı yoğurdu ekleyip iyice çırpalım. Yumurtaları iyice köpürene kadar çırpmak omletin daha kabarık olmasını sağlar. Ardından 50 gram beyaz peyniri küçük parçalara bölerek karışıma ekleyelim. Son olarak 2 yemek kaşığı yulaf ezmesi, tuz, karabiber ve pul biberi ekleyerek karışımı homojen bir kıvam alana kadar karıştıralım. Tavayı hafifçe yağlayarak orta ateşte ısıtın. Omlet karışımını tavaya dökün ve spatula ile kenarlarını düzeltin. Kısık ateşte kapağını kapatarak iki tarafını da pişirin. Pişirme süresi boyunca spatula ile hafifçe kontrol ederek yakmadan çevirmeye özen gösterin. Ben burada omleti kontrol etmeyi unuttuğum için normalden biraz daha fazla kızardı. Ama siz dikkatli olursanız böyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Avokadoyu ortadan ikiye keserek çekirdeğini çıkartalım ve bir kaşık yardımıyla kaseye alalım. Çatal yardımıyla ezerek püre haline getirelim. İçine yoğurt ve birkaç damla limon suyu ekleyerek iyice karıştıralım.
Ben burada daha doyurucu olduğu için tam tahıllı ekmek kullandım. Dilerseniz ekmeğinizi kızartabilirsiniz. Son olarak tostumuzun üzerine ben hindi füme ekledim. Dilerseniz siz lor peyniri de ekleyebilirsiniz. Lor peyniri de ayrı bir lezzet katacaktır. Son olarak ballı tarçınlı sütümüzü hazırlıyoruz. Bu içecek gün boyu enerjinizi korumanızı sağlarken gece uyumadan önce tükettiğinizde rahat bir uyku uyumanızı sağlar. Bal ve tarçın kombinasyonu hem bağışıklığı destekler hem de tatlı krizlerinin önüne geçmiş olur. Bugünkü sahur tariflerimiz bu şekildeydi. Hem besleyici hem de lezzetli bu menüyle uzun süre tok kalabilir ve gün boyu enerjinizi koruyabilirsiniz. Umarım tarifleri beğenmişsinizdir. Siz de bu tarifleri denediğinizde yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ramazan boyunca her gün sahur ve iftar tarifleriyle karşınızda olacağım. Bildirimleri açarsanız yeni tarifleri kaçırmazsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.